Ses, chat. Ses ver. Alo, orada mısınız? Alo, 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 alo. Chat, orada mısınız? Aç artık. Ya, yayındasın zaten, dur. Yayın açık şu an. Hasan'ı bekliyoruz. Dur bakayım, ben sanal kamera yapabilecek miyim? Ona ben bakacağım.
Ne yaptın abi yayını? Ben Spotify.
Hocam yayını açtım da. Ben bir kameraya bakacağım. Ben kameraya yapabiliyorsam kamerayı açacağım.
Hemen diye.
Kamera gel lan buraya. Bir şey yazmışsın bakayım. Şükür. Evet, şükür açtık.
Açalım. Neyi söyledim?
Musab. Kesin Berat var ya, Musab'a pandastik dedi.
Hayırdır?
Mehmet, Mehmet tam bir panda dedi. O da öyle bana söyledi.
Vay vay vay.
Kanala abone olmaya herkesi bilmem neyini sikeyim. İyi günler. Hocam masa var ya, bok götürüyor anasını satayım.
Fantastik.
Şu masayı ben düzenleyeyim, hemen geliyorum. Evet.
Fantastik.
Lan başlatacağım hacı, bir saniye.
Başlat.
Bir saniye.
Ondan sonra öyle
Edit bile yapmış. Nereye lan? Nereye edit yapmış?
ya FNAF'ın diyor. FNAF diyor.
FNAF'ı mı? Ne bileyim abi.
Bu ne lan?
Şimdi dur bakayım, ben bu kamerayı açayım mı?
Mouse'un şurası çatlamış. Mouse'un şuradan küçük bir çatlamış o. Hemen diye. Dur. Mehmet'i YouTube'da bir kamerasını görelim.
Evet ya, kamera açamıyorum. Niyeyse.
Niye?
Bana attı vallahi ma... Bana attı vallahi lahmacuncu pandastik memoyu. Bunu Berat yazmıyorsa beni var <laughs> tüm Türkiye.
Ne?
Kamera olmuyor. Evet, çok da şeyimdeydi.
Değil değil.
Benim yayın benim çok geriden geliyor.
Onu şey ileriye sar kanka. Benimki de öyle oluyor çoğu zaman.
Ben geriye sardım.
Hocam.
Sen geri mi girdin?
Vallahi ben yazacağım. Emin misin? Gene çıktım lan seninki, bak söverim ha.
Yo daha yeni giriyor.
Nasıl ki kelebek bıçağı düşüyorduk.
Bu ne oğlum lan?
Alemdar sıfır üç. Aleyküm selam kardeşim, hoş geldin.
Kanka geç geç. Kanka geç şunu içi sıçtı bak. Çok uzun.
Ne diyorsun oğlum?
Gel. Moderatörlük var mı lan?
Oo aleyküm selam. Aleyküm selam, hoş geldiniz. yedi kişi olduk.
Toros.
Toros yolları.
Geç geç kanka geç.
Geç at.
Dur.
Bir şu an ben deneme atıyorum ya, şey değil yani şu an. Ee, hiç oynamadım bile. Be- Hasan dedi az önce, onu oynuyor şu an.
Oğlum FNAF.
Lan hiç Toros'a da benzemiyor bu arada. Kamp aracına benziyor. Freddy Fazbear. Maske falan filan.
Bu ne lan?
Dur bakayım, param var mı lan benim? Param yok. Geç.
Sıfır T L. Cepte para yok.
Hı, cepte para yok.
Of Stalker'in önünde doğru.
E, ne diyor? Ee, Bunny geldiği zaman. Bunny geldiği zaman falan filan. Bir yerlere saklanabilirsin. Masaya geçince müzik kutusu. Bu bir, ha, kapı falan. Tamam, buraları biliyoruz ya.
Bir yerde fener buldum.
Allah, niye bu kadar karanlık bu? Feneri neyle açtın? Çok karanlık lan, niye bu kadar karanlık? Dur bakayım ayarlara ee...
Kamera nerede oğlum?
bakayım.
Yere koyayım mı ne?
Abo çok karanlık oluyor. Şu an ben bunu bir yere alayım mı?
O kız. Oğlum bak orada ne yap?
Oğlum Hasan sen bizi ne oyuna getirdin? dört yüz M S çekiyor. Hiçbir şey görmüyorum bu arada var ya.
Oğlum oyun çok karanlık.
Harbi çok karanlık be. Şu an nerelere gittiğimi hiçbir fikrim yok. Ha şey, güvenlik odasına geldim. Güvenlik odası ne ya? No fuses diyor ama nereye gideceğiz hiçbir fikrim yok. E beyler hiç kimse bir şey yazmıyor. Kör olduk. A <laughs> aç ışık. Oğlum ışık açık açık. Işık açık da sende hiç gözükmüyor. Kameraya bakıyorum ben şu an. Foxy'ye bak oğlum, korkutucu, çok korkutucu anasını satayım. Lan nereye gideceğiz? Ya ben buradan <laughs> çıkıp gidiyorum ya.
Hasan hacı biliyor musun lan ne yapacağım? Oğlum vallahi kör olduk lan. Musab görüyorum kanka, kamera görüyorum ben. Kamera demişim, ekranı görüyorum yani. Bende de kör şu an. YouTube'da da körüm. Onu da görüyorum.
Hepimiz körüz.
Musab bir şey diyeceğim, sen üyelik mi attın lan?
Oğlum nereden gidiyorsun?
Beni üyelik atmış gibi gözüküyor aynı. Niye açamıyorum ben burayı? Screwdriver lazım.
Ya.
Organized the fuses, üç tane fuse falan buldu. Ne bileyim şeyi var çünkü üyelik şeyi var bende.
Oğlum oyun
Ee, öyle gösteriyor.
Oğlum var ya bu hareket etse var ya.
Oğlum nereye gideceğiz anasını satayım? Zıplayamıyoruz da dur, arka sahneye mi geçeceğiz? Öyleymiş.
Zıplayabiliyorsun.
Ya zıplayamıyormuşuz.
Zıplayabiliyorsun. Sistemden düşmüştür.
Ya üye gibi gösteriyor çünkü üstünde şey var. Ee, üyelik işareti var.
Kral tacı.
Aç lan kapıyı.
Kapı açılıyormuş ya lan. Ben kapılar açılmıyor diye hiçbir odaya girmedim. Allah akbar.
Selamünaleyküm.
E biz buraya nasıl
Oo, ananı avradını başlarım ben şimdi. Golden Freddy miydi lan o? Peçete yok mu ya?
Evet gel kapalı bir.
Aman çok da korktum. Lan. Ne diyor? The will be most important place when a fuse runs out of the power, look for the new one.
Onu yapacağız.
Abi ben anlamadım şimdi. Hasan bir çekilsene kardeşim, fuse'lar alacağım.
Al.
Tak şu fuse'ları.
Başka? Tamam.
Ez ortakuzu cehennem ha, ben kaçıyorum hacı.
Ben şuradan Golden Freddy çıksa ne yaparız?
Altıma sıçarım.
Aha! Şimdi nereye gidiyoruz?
Odama girince de başka birisi karşıma çıkmasın, vallahi altıma sıçarım. I found a secret. Oğlum ben ne diyormuşum anasını, ben niye okuyorum? Kameralara bakabilir miyim?
Neredesin lan?
Şimdi şu ikisi kapı. Şura nere oluyor? Yan. Şura nere oluyor? Animatronic security weird ambience will start playing. Tamamdır. Hani animatronics'ler nerede onun?
Bak sen,
<coughs> Enter cameras
sen hangi oda?
puppet hours corners charged. Employee zones front bilmem ne. Anana oha, niye bu kadar çok yer var? Foxy burada.
Aga sen neredesin?
Burada bozuk Chica var. Chica. O işe herhalde çok mesaj yazınca çıkıyor.
Ben ben kaçıyorum.
Sen kaç?
Bunlar kesin ayağa falan kalkar şimdi ben. Oğlum sen neredesin?
Bilmiyorum onun ara buluşu. Backrooms arka odalar ne hocam Allah aşkına, biz orada mıyız ya?
Ben şu konsey alanındayım.
Lan çok fazla kamera var. Neyin neresi olduğunu hiçbir fikrim yok. Employee zones diyor. Buradan işte kendimize bakıyoruz öyle. Employee bilmem ne buradan bura. Lan employee değil, front. Heh.
Kanka bunu milletle kapıştığımız oyuna girelim mi?
Milletle kapışımız yok be, şimdi değil.
Ne diyorsun?
Şimdi bu oyuna bakalım tabi.
Neredesin ya? Oğlum sarmaşıktan korktum ya.
Kanka puppet'ı bir yükselsene be. Puppet.
Anam.
Kim ne oluyor? Hı! Çık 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 down.
Önüme çıktı bir anda.
Kim lan bu? Bu ne amına?
Öldüm.
Harbi çok güzel oynuyoruz anasını satayım.
Bonnie'yi öldüm ben.
Bonnie neredesin?
Bonnie beni.
De de orospu çocuğu.
Bonnie beni
Ben buralara kay kayıt altında tutacağım. Niye? Ben istesem seni buradan mahkemeye bile verebilirim. Aa, şimdi dur bakayım neredesin sen?
Sinemayı kim?
Biri hareket ediyor. Kim ediyor?
Ben ben.
Yok lan bu şey.
Pokemon kardeşim. Bonnie'dir ya.
Bonnie Bonnie.
En son Bonnie. Kamera nereden bakacağım?
Buradan bakacağım da. Kapıları açabiliriz artık ya. Fuse mu bitmiş lan? Vay bacın.
Ben kameraya bakacağım.
Ben dolanacağım ya. Avalak avalak dolanacağım. Ölürsem ne öleyim kardeşim ben. Fuse box o tarafta.
Hiç kimse yok.
Fuse'lardan biri nerede lan?
Kanka gel birilerine oynayalım. Ne diyorsun? Aha. Biri geliyor. Biri geliyor. Nerede bu? Bizim burada, bizim burada, bizim burada. Ananı avradını.
Papıtın şeyi kalmamış. Papıtı doldurmaya gidiyorum.
Geliyor. Ben yine öldüm lan. Chicken ölmüş. Chicken, chicken.
Chica'yı boş ver, şu an burada yarı yüzlü bir şey var. Neydi lan bunun ismi?
Ben tek kaldım.
Bonnie kaldı.
Bekle geliyorum.
Müzik kutusu. Nasıl oynatacağım lan ben bunu? Hold diyorum, holdluyorum kardeşim. Başka oyunun yok mu, sarmadı hiç. Çık hacı. Hmm, bakalım. Kanka sen niye sesini kapatıyorsun? Yankılanıyor mu diye. Neyi demek öyle oğlum? Ne dedim ben şimdi? Şimdi bakalım ne var. F NAF işbirliği. Bu ne oğlum ya? Lan Roblox'ta oyun kalmamış anasını satayım. Kanka sen niye buna gene girdin? Biz bunu oynamayacağız ya. Ya başka oyunlara bakacağız dedik ya kardeşim, yani sen de bir sarmadı diyorsun, bir şey diyorsun, başka oyun yok mu diyorsun. Milletle mi kapışacağız da sen şimdi?
Geldim. Ne yaptınız?
Sen gene bu oyuna girdin ya. Hani başka bir oyuna bakıyoruz.
Ha lan dur ben. Sen gir kanka. Ben açıyorum, aynı oyun.
Neye gireyim? Oyun yok ki. Neye gireyim?
Aynı oyun, aynı oyun.
Aynı oyun mu?
Ya kanka bunda şimdi milletle kapışacağız, aynı oyun. Ya biri Fred olacak ya da insan olacak, biz ondan kaçacağız.
Abi ben anlamadım.
Ya Banana Eats vardı ya, onun gibi aynı.
Bana ne hiç gibi mi? Tamam kardeşim. Musa Doors gir. Musa vallahi kanka işkileniyorum senden var ya. Aynı Berat gibi her şeyi yazıyorum. Vallahi billahi iş, ilişki konuşamam. İşkileniyorum senden. Aynı Berat gibi yazıyorsun her şeyi. Bakarız bak. Hadi bekliyorum seni. Lan ben çalmaz malmaz demiyorum. Yazdığın şeyler aynı Berat gibi yazıyorsun diyorum. Çünkü ne zaman WhatsApp'tan konuşsa Berat aynı senin gibi yazıyor. Alemdar sıfır üç sen Berat'sın. Kim Berat? <laughs> Evet, Berat'ın gerçek yüzü ortaya çıktı. Alemdar sıfır üçmüş. Seni gidi gizli ajan seni. Nereden çıktın lan sen? Berbat. Neye berbat? İsme mi berbat yoksa Berat'a mı berbat? Yani anladıysan. Kral, he söyle kral.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Oğlum hadi sen bir istek atacaksın bana.
Girdin mi sen?
Berat eşittir berbat. Oğlum ben gireli seneler oldu.
Kim geldi, kim gitti, kim şey yaptı, kim etti, iyi, kim ne yaptı? Kim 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 kim?
Berat'ın Alemdar sıfır üç olduğunu buldum.
Abi mi? Ulan bu bizim Berat değil mi? Senin kardeşim soyadın ne senin?
Heyecan abi. Soyadınız.
Berat kanka bana niye abi diyorsun ama?
Şişe düştü. Geliyorum. Bekle.
Berat hacı senle gir de senle oyna. Aramaya da alayım seni hatta. Sana da jinnetlendim ha. Eza ortağı kuzu cihetlendim ha. Geçmiş olsun. Herkes şifayı kapıyor. Gir artık. Hasan, e, Hasan demişim, Berat gir. Dışlandım. Lan ne dışlanması? Yaz senin anasını satayım.
Bizi babinde.
Şu Berat'ı ben bir arabaya ekleyeyim bakalım. Bu bize ben ne yapıyormuş?
Pisivenk.
Almanya'dan geldi için R B yükleyeceğim. Yükle hacı. Yani sıkıntı değil. Archie ve Nice gir. Gireriz gireriz bir e, Hasan bir mod var. Seni ben bir ekleyeyim arabaya bir. Taşıvan Osman gir lan. Tamam ona bakacağız biz. Sen arabaya gir bakayım, aramaya gir bakayım. Hoş geldin Berat baba, ne yaptın?
İyi.
Şifaya kapı.
İndi yavrum biraz.
Şifaya kapmışsın, geçmiş olsun dilerim.
Ee, kanka ben
Futbol X O kim lan? Abisi seni diyor.
ben geliyorum.
Ben de seni. <laughs> Harbi Futbol X O kim anasını satayım ya. Futbol X O kardeşim hoş geldin. Bir ilk önce kendini bir tanıt. S- Musab sekiz yaşında değilim kardeşim. iki bin on birliyim, on beş yaşındayım. Ha, hangi sınıfa gidiyorum dersen de
İnsanmış.
Abi insanı.
Yani söyle.
Abi insanım. Ne diyeyim, robot demiyorum ya sana. Uzaylı demiyorum, Merkürlü demiyorum.
Tulum peyniri.
Tulum peynirim. Ne alaka sen şimdi <laughs> tulum peyniri ne alaka?
Tulum peyniri.
Yozgat hırrı, Yozgat hırrı.
Tulum peyniri. Çocuğa tulum peyniri de.
Kanka Musab banlasa abi. <laughs> Musab banlasa.
Hemen banlıyoruz hemen.
Esat bum bum.
Game over.
Kardeşim biz ne Suriyeli ne de Kürdüz. Abi ben Suriye, Esad bum bum. Esad artık kaçmış Rusya'ya. Tamam Konya Konyalısın. Nerede oturuyorsun? Kunduracılar sokağında mı yoksa şakasına diyoruz oğlum, ne banlaması Musab sen bir dur. Sen ha, nere, Konya'nın neresinden oturuyorsun? Merkez mi yoksa Cihanbeyli mi? Hasan seninle bir şey gireceksen artık gir ya.
Ben oyundayım, Berat'ı bekliyorum.
Berat Archie ve Knights oynayalım diyor oğlum. Bunun öbürünü diyor, orijinalini diyor.
Tamam. Hadi gidelim.
At siteye bekliyorum.
Ben bilmiyorum, Berat geliyor.
Ulan bir geğiresim var var ya şöyle vah diye.
Ne?
Bir geğiresim var şöyle vah diye tüm dünyaya. <laughs> Chat, size bir sorum var. Size yüz dolar verseler N-word söyler misiniz? N-word ne diye soruyorsanız çikolata adamlara denilen kelime yani. Ama şöyle bir durum var. Adamın mesajları silindi lan. Nasıl silindi oğlum? beş kişi olduk. Oğlum benim adaşım beni niye şey yapıyor? Hasan kur artık şu modu. Ne bileyim adam sanki hiç yok gibi.
Oğlum ben dedim ya Berat'ın oyuna girek diye. Berat dedi ya.
La Berat sen ne bir ses çıkart anasını satayım, yok musun gibi.
Ben oynamayacağım.
İyi dedin ya.
Evet, Musab kardeşimle beraber, Hasan kardeşimle beraber ve benle beraber Berat kardeşimize ve ans kim boğazını s- Ulan hem diyorsun oynayacağız hem diyorsun oynamayacağız Berat, seninle anlamadım ben. Hasan kanka ya ona gir ya da bir oyuna gir yani, sana kalmış bir şey.
Sen gir ben sen gir.
E bileyim oğlum, ben niye giriyorum? Ee, bakalım ne oynayabiliriz ne oynayabiliriz. Şöyle bakayım bir. Pampa şeye girelim mi bu kalamar oyununa? Sokuk, sokuk game. Gidek mi? Sokuk game giriyorum. Sonra Sokuk Game'den sonra eğer ölürsek buradan sonra Doors'a geçelim. Doors'tan sonra da neydi o oyunun ismi lan? Ee, Poppy Playtime'ın Roblox hali mi dediğiniz ne? Lan gene yayın bir kişi oldu anasını satayım. Kaç M S? bin M S çekiyor. Oha. Beyler bu sene oruçlar tutuluyor mu? Hasan, Musab, Berat, Chat.
Ben nasıl tutacağım?
Yok Ramazan'da mesela çünkü yarı tutanı da var.
İki dakika bekleyin de ben de geliyorum.
Poppy Playtime'a tamam bekliyoruz. Poppy Playtime demişim, Sokuk Game'e. Gene kimin arkada bir şey var lan, benim yayın açık.
Alo.
Evet, dün Fenerbahçe kupayı kazandı ve çok mutluyum. Kanka senin yayın mı açık? Yayın demişim. Senin YouTube mu açık yoksa Berat'ın YouTube mu açık? Musab kanka bir şey diyeceğim. Sen ne yazdıysan var ya ta seneler önce geldi lan. Seneler sonra mı ne geldi öyle? Ne haber müdür? <laughs> Oğlum o tip ne lan? Evet Musab, Fenerliyim. Fener ağlama yazma veya işte önceki maçlardan herhangi bir şeyini yazma işte bu kadar soktuk, şapladık falan filan şapşuk, lahluk.
Oğlum Musab da Fener'de.
Ha Musab'dan Fenerli.
Bak. Neyse benim bize dolmuştu zaten. Geldim.
Hoş geldin. Girdin mi oyuna? Allah, oyun ne donuyor? Oğlum oyun ne donuyor lan? Ne bileyim.
Bende daha hiçbir şey yok.